Acaba bugün hangi müşterilerim gelecek? Çok sabırsızlanıyorum. Hadi gel kızım. Geliyorum anne. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne istiyorsun? Anne önce oyuncaklara bakalım mı? Olur kızım, hadi gel. Aa, oyuncaklarda fırsat varmış. Hangisini istiyorsun? Hemen alalım bir tane. Bakayım. Şu pembe kediyi istiyorum. Tamam. Kızım dur, düşürdük. Neyse. Okula giderken meyve suyu falan da alalım. Bitti senin meyve suların. Tamam. Ben burada bekliyorum. Tamam, çok uzaklaşma. Şu olur, şu da olur. Bunu koyalım. Tamam. Şimdi yiyeceklere bakalım. Evde havuç bitmişti. Havuç alalım. Sonra başka ne alalım? Anne artık yaz geliyor. Çilek alalım. Tamam, al kızım oradan. Tamam, başka bir şey istiyor musun? Dur kızım. Burada indirim varmış. İstiyorsan bir şey alabilirsin. Anne şu defteri istiyorum. Olur. Bunu da alalım. Başka bir şey istiyor musun? Hayır. Tamam, o zaman biz bunları alalım. Merhaba. Biz bunları alacaktık. Şöyle. Tamam. Kaç lira? İsterseniz hepsini size bedava yapabilirim. Çünkü fırsat var ya da indirim var. Tamam, olur. Kredi kartı mı nakit mi? Kredi. Tamam, şey yapın. Ay düştüm. İyi günler. Teşekkür ederiz. İnşallah bugün birkaç tane müşterim gelir. Kızım geliyor musun? Geliyorum anne. Geldim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Dur ben araba alayım, sen de oturursun, olur mu? Olur. Tamam, bunun bir yerine oturabilirsin. Şurası oturma yeri mi? Oturma yeriymiş. Oyuncak istiyor musun? Evde bir sürü oyuncağım var. Gerek yok. Tamam. Meyve suyu alalım bir tane. Neyle? Çilek. Dur. Burada ne istiyorsun? Makarna al. Alalım. Makarna. Başka hamburger. Ah, alamadım.
Kızım dur. Aldım. Şimdi başka bir şey istiyor musun? Hayır. O zaman ben de başka evde lazım olacak şeylere bakayım. Bir de donat yoktu. Bitmişti en son. Ekmek alalım. Ekmek de yoktu. Tamam. Pikniğe gittiğimizde bazen top yok diyoruz. Sen ip atlıyorsun, oyuncak oynuyorsun ya. Babanla top oynarsınız. Top alalım mı? Olur. Tamam. Şöyle bir tane top var, koyalım. Bunların hepsi kaç lira? Hepsi bir şey yapalım. Top 100 lira. Çilekli meyve suyu 200 lira. Hamburger 20 lira. Ay. Ve diğer fiyatı gene 100 lira. Tamam. İyi günler. Teşekkür ederiz. Gel kızım. Bugün de birkaç tane müşteri gelecek herhalde. Şunu da yerine koyayım. Gel kanka, geliyorum. Ne alacaktık? Annemizin dediklerini alalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bana bir tane kitap lazım. Tamam, kitap al. Öğretmen kitap listesi verdi ya. Bütün kitaplarımı da okudum neredeyse. Tamam, iyi. Ben de ne alayım? Soslu kemik alayım. Sos kemik alayım. Biz çok şey almayız zaten. Evet. Bu kadar iyi herhalde. Evet. Bunlar kaç lira? Hemen bak yapalım. Evet. Kitap 100 lira. Kemik de 60 lira. Tamam. İyi günler. Teşekkür ederim. Son.